Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Babacan'dan çıktık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.
Aksaray'a doğru gidiyor arkadaşlar. Telefon bozuldu biliyorsunuz. Onu falan yaptıracağız. Bir de bahçe sürme işleri başladı. Biz de ufaktan bir makine alıp bahçeyi sürecek. Ha, normalde Nail Usta'm var. Ben sürerim işte Alman dedi de. Hamza eniştem de var. Onlar da götürün hani sürün getirin diyorlar da. Yani emanet olduğu için biz şey yapmadık. <clears throat> Evde bulunsun diye. Babacan'la beraber.
Evde bulunsun arkadaşlar.
Babacan'la beraber bugün alacağız. Dursun, işimiz olduğunda sürer kişilince iyi bir hacet.
Sürün, iki sürün, üç sürün.
Şiisinde mi yapsak ne olacak Babacan? <laughs> Köyde sürenler, sürdürenler ticaretinde mi yapsak?
Neyle? Ben anlamam, ben süremem. Ben bahçemi sürersem yeter.
Gitmem dedi. Esas ben de şaka yapıyorum canım. Kendi şeyimizi yaptık mı yeter. Sağ tarafta taşlar şitseydik orayı da sürerdik aslında da oraya taş şittik şey yapacak diye. Kepçenin olduğu yere orayı da sürerdik.
He. O dalları araya süreceğim.
He, oralar sürecek. Oralara yine Cansu bir şeyler eker.
Sonra de bir daha sene olmaz gayrı.
Değil mi?
Korgar her şeyi dallar.
Ha, olmaz değil mi bir daha?
He canım.
Bizim mini bahçe mi kalır ondan sonra sadece?
İyi.
Mini bahçe mi kalır sadece diyor.
Ben de araya yapabilirim de orada pek güneş değmez ki. Sadece öğlen güneşi değer.
He, o öyle diyor. Yine de oluyor ama arka tarafta da o kadar çok yiyordu mesela. Yine olduydu.
Olur canım da. Hapsine 2 sene daha olur. Ondan sonra yarın dallar büyüdü mü?
Olmuyor.
Kayısı büyür, elma büyür.
Bu taraf yeter ya. Ufak yerde salatalık oluyor, domates biber oluyor.
Ceviz var.
Yeter o da bize.
He.
Grip geçmedi arkadaşlar. Bu grip nasıl gripmiş ben anlamadım.
Orayı bu tarafa doğru büyüsen olur mesela şeye doğru.
Hayata doğru.
He.
Yok ya, orayı yeter. Ben oraya kilit taşı olsun. Oraya çocuklara şöyle sallanmış gibi yer koyacağım. Şey sağ taraf var ya boşluk.
He.
Oraya. Şöyle ahşaptan sallanmışlar oluyor ya.
He.
Çocuklar orada oynasınlar diye. Yazın oraya nasip olursa kilit taşı döşettireceğim.
İçeriden o yemeğinize yetiyor şeyi.
O bahçe yeter. Su da zaten oraya doğru yetiyor.
Bu sene bir sürü domates olmadı da sizin orada domatesin de döl olmadı. Bir domates vardı. Biberin salatalığınız oldu.
Canım salatalığını bayağı yedik, iyiydi, güzel oluyor.
Durum böyle arkadaşlar bizde. <clears throat> Telefonu açıp kapatırken nem zor oluyor. Normalde dün de bir video çekmiştim. Onu da bugün paylaşacağım zaten. Bunu da yarın paylaşırım büyük ihtimal. Dün çektim. Birleştirmesini yapamadım arkadaşlar. Editleyemedim. Ondan dolayı. Çünkü kullanamıyorum aşağı tarafı. Bugün yapılırsa inşallah.
Telefonu Telefonun yarısı aşağı taraf görünmüyor. Rakamların olduğu yer.
Evet. O zaman arkadaşlar görüşürüz Aksaray'da.
Kapat seri.
Evet arkadaşlar, Babacan'dan bugün yorulduk Aksaray'da dura dura. Şöyle göstereyim. Saat şu anda kaç bak. 6'ya geliyor. Yorulduk iyi Babacan.
Bugün para harcama günü arkadaşlar. Bugün şey aldım. Ne onun adı? Dallara sırt makinesi aldık. Şeyliymiş. Azlıymış.
Evet.
Böyle büyük dallara atamıyorduk. Bizim büyük dal yok da daha. Annem orada bir tane ceviz ağacı var. Onun yukarı yetişmiyordu. Bundan aldım.
Bu üstte mi gidiyorum şöyle?
Tabii canım, o ayağını açtı. Hızlandırıyor ya bu.
Sene gidiyor. Şarjlı arkadaşlar, ben buna çok merak ettim nasıl şarjından olup da atacak. Adam eliyle gücünü atıyor. Şarjı nasıl gidecek bilmiyorum. Aldık yine de deneyeceğiz.
Kaç saat dedi şarjı gidiyor dedi.
Bayağı gidiyormuş he.
Şunlar da bunu ağzı açın elinden.
O da düşmüş o da, biliyor musun?
He.
Onu ben öyle koyduydum, düşmüş. O da Nail Usta'nın, öbür ikisi de bizim. Bir de şu orada var. Onlar da bizim. Arkadaşlar çapa makinesini de aldık. Nail Usta yara da getirsin. Gelince ara beni diyordu. İndirelim de arkadaşlara gösterelim. <clears throat> Benim telefonda yapıldı arkadaşlar bu arada. Dünya varmış. Şimdi kalan mesajlar hepsi yazışma şu bu hepsi oluyor. Güzel oldu yani yapılınca. Gittik başka yere yaptırdık arkadaşlar. 2-3 lira aşağı yapan yer vardı. Sonra yapmamışlar. 1 lira daha fazla istediler. Başta konuştuk, anlaştık, gittik 2-3 saat sonra. Şimdi makineyi de aldık arkadaşlar babamla beraber. Onu da sizlere göstereyim. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kuşlarımıza yem verdim. İyi bari tam vaktinde yetiştik. Kuşların vaktine. Normalde can söylüyordu arkadaşlar. Ben böyle verip izlemeyi seviyorum yani şey yapınca. Verdikten sonra. Böyle yemeler hoş mudur ama şu kuş bugün biraz rahatsız gibi geldi niyeyse. Böyle aynı. Bak boğazını şey diyor. Ana ana. Yiyişin önemli kadar. Evet arkadaşlar, Nail Usta da geldi. Nail Usta bizden önce geldi arkadaşlar. Köyde işim var diye. Şöyle. Makineyi de ayarı veriyor bana. Kırmızı olsun, beş fazla olsun.
Kırmızı lambayı şu düğmeydi. Şu açık.
Yap bana lambayı bir selektör yap diyor diye abi.
Tutmayı çok kesmişler.
Aman lan karıştı.
Aman usta beni çiğneme usta. Ama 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 ama.
Aha. Lambası yanıyor mu?
Tabii.
Bak önde lamba.
He. Yanıyor yanıyor.
Yandı mı?
Oo. Nail Usta bayağı güçlü diyor arkadaşlar bu.
Bak buna basıyor. Önce debriyaja basıyor. Sonra şu mandala iyice basıyor.
Sen buna dikkat Yüksel ha kendine.
Bak bu gidi sen sürücü dikkat et.
Nasıl Rıkuş? İyi mi?
Güle güle kullanın, iyi.
Sağ ol. Kırmızı olsun beş fazla olsun dedik. Kırmızı aldık ya biz de.
Evet, öyle mi?
Nail Usta'nınki koyu yeşil lan lan. <laughs> Sizinki de açık yeşil, bu da kırmızı olsun bana.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kuzen, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Güle güle sürün.
Bak bir var.
Yalnız kuyruğu eğri duruyor. Akşam içeceğim istiyorum.
Öyle mi? Tamam. Sana bir Red Bull söyleyeyim akşam abi.
Tek bilet bundan kurtaracağım. Biz de istedik.
Ne? Sanki şey araba mı bu?
Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ettik ustam. Arkadaşlar.
Bari tek bilet bundan kurtaracakmış.
Ne olacak?
Sabahtan beri de Aksaray'da bekliyorum bunun için.
Vay aslanım.
Allah Allah.
Allah razı olsun.
Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Geçen diyorum ki hiç ama öyle direkten ben de öcünü alacağım diyorum.
Öcüsünü aldı Hasan benden, öcüsünü aldı. Ama ben dedim ama öcünü alacağım.
Esas birinci Nail Usta'nınkini transportundan getirdiydik o zaman. Nail Usta da bizimkini getirdi sağ olsun. Şimdi
Hayır gidiyorum. Olsun. Olduktan
oğlandan zarar gelmez arkadaşlar.
sonra hiç sorun değil.
Evet bak arabaya tam şey etti yatınca bizim arabaya olmazdı bu. Öyle aldık geldik bakalım.
Durmaz mısınız?
Koltuklarını yapması iyi oluyor biliyor musun?
Ha.
Yemek ne yapacaksa yapın
Ben yattığından bilmiyorum ama seninkine de sığmaz diyorsun öyle.
Serdar öğretti bana.
Evet, al.
Değil mi?
Evet.
İyi oldu ya. O kırılacak.
Aman çek onu oğlum.
Ol taşın kırma.
Güle güle kullan. Hasan Usta bunu bıçaklarını da biliyorsun değil mi?
Sağ olun, Allah razı
Ters takmayacağım bak.
He he biliyorum.
olsun.
Yo yo onu biliyorum.
Bir kere gibi ters tak.
Yo onu öğrendim canım.
Bak.
Bıçak şeysi aşağı gelecek.
Şu ağızları görüyor musun? Bak.
He.
Şurası düz, şurası bu.
Aynen orası.
Şu tarafı.
He öne gelecek yani öne keser.
Şöyle öne vuracak.
Aynen.
Nail bizimkinden büyük mü
He.
Bak bir tane var.
bu?
He? Yo aynı 7 beygir, o da 7 beygir. Bu da 7. Benimki de 7 beygir.
Hep aynı ya siz.
Hep 7 beygir. Sadece tip olarak değişik.
Bizimki biraz iri gibi duruyor şöyle.
He bu büyük gibidir ondan hoşuma gitti zaten.
Usta ben de tekerlerini daha getir yarıştırırım bak.
Getir de bir yarıştıralım.
Tekerlerini daha gelirim bak.
<laughs> Bir kapıştıralım hadi bak.
Benimki de kapının benimkini de getir bari. Tekerler de hepsini bir yarıştıralım.
<laughs>
İyi iyi alınmış alınmıştır. Ne alırsan o kar.
Esas.
Neyse.
Biresini alsak 19'u.
Ha, sizinkini bir de şunu sevdim işte.
He.
Şu bıçakla orada takıyorsun ya.
Hamza 5 sene önce aldım diye
He ora benim de hoşuma gitti.
La usta ben bunları takın bu tarafına sen onu o tarafa onu o tarafa da.
Evet, da.
He he. O hoşuma gitti.
Nereye koyacağız bunu?
Aracı nereye koyacak dışarıda?
Garaja koyacak. Dışarıda mı duracak?
Bunda benim garaja koysak?
Çalarlar neydiler burada? Seninkinin anahtarı yok, ses yok.
Hasan kilidimiz yok, ona bakma sen.
Yok lan mavzi diyorum ya.
Tekeri var, şeysi var. İstediğin zaman, şey ettiğin zaman.
Ya bir de bunun arkaya romuk al. Doğru patatesi.
Robota vardır orada.
Var romuk var, istersen romuğu da var.
He.
Annem motor istiyordu onu. <laughs> Ona binmiş.
Motoru aldık işte buna.
Bak romuğuna da doğru patatesi.
Buna binsin annem işte. <laughs>
Romulü'nü takacak mı?
Alo.
İyi, layık Romul.
Buna diyorlar anneme.
Layık Romulü'nü takacak ha.
Muhammed dükkanında mısın
Arkaya takıyor.
Bura.
diyecektim de Kamber halletmiş ya, senin yanına gelecekti.
Ondan önce oraya gitti oğlum. Gitmiyor.
Evet arkadaşlar, yeni bir güne başladık. Şöyle görüyorsunuz, kuşlar saldım yine. Bugün de günlerden bunların duşu var arkadaşlar. Bayağıdır banyo yapmıyordu bunlar. İlaç koydum biraz sularına. Bit ilacı arkadaşlar bu. Ama sıkıntı olmuyor yani, şey içseler de sıkıntı olmuyor. Üstündeki olanlar döküyor. İyi bir şey yani. Hem de havalar ısındı. Bayağıdır yaptırmıyorum. Tüyleri falan güzelleşir, iyi olur. Gördüğünüz gibi girmeye başladılar. Az sonra hepsi sırayla girer. Şu anda 3 tanesi girdi. Posta da girecek. O da girdi. Kalan sırayla çimerler böyle, bak bak bak. Hava bayağı sıcak arkadaşlar. Aynı yaz günü gibi vallahi. 7. ayın sıcağı gibi sıcak var. Tavukları da saldım. Onlar da şöyle dolanıyorlar. Şu tiller toplanacak sadece. Şunlar kaldı arkadaşlar. Buraları gördüğünüz gibi şöyle bayağı topladık. Buraya da böyle til çektik o gün. İzlemeyenler varsa. Oradan sadece şu tahta alınacak. Tavuklara iyi oldu arkadaşlar. Orada dolanıyorlar. Evet arkadaşlar, motor çıkarttık şimdi. Şu boruları toplayacağız. Buradan başlayacağız. Sonra annem bunu oraya süreceğim. Bugün bunları bir sürüm. Tavuğu geçmeden sür diyor. Babam iyi olur diyor. İkisini de süreceğim şimdi. Buradan başlayalım. Şimdi az sonra şunun da şeysini çok sevdim. Önceden elimizden daha tutup götürüyorduk ya. Buna yer yapmışlar. Bak demirin üstüne takıyor. Tekerin yanında gidiyor.
Ha, mantıklı.
Hem teker takılırken o da şeyle gidiyor. Önceden yoktu ablam bununkinde falan ama.
Bunlar yeni sistem o zaman.
Güzel yapmışlar bunu.
Güzel ama rengi de çok güzelmiş.
He.
Kırmızı severim.
Aynen. Şimdi arkadaşlar boruları toplayalım o zaman. Burayı bir sürelim bakalım. Siftahımızı yapalım.
Sürme işlemi başlıyor arkadaşlar. Ben de arkasından taşları, otları toplayıp şu kenara atacağım. Şimdi attım görüyorsunuz. Sonra toplayacağım. Ama nasıl oluyor ya?
Toprak şu an çok güzel arkadaşlar. Köpür köpür görüyorsunuz. Sürme işleminden sonra şu damlamalarımızı tekrar yerleştireceğiz. Ömer de orada yanıyor güneşin alnında. Orada demirler var arkadaşlar, şu pimlerden. Onları kurtarmak gerekiyor. Çok güzel oldu. Normalde şu küçücük gibi görünen bahçemde maşallah torba torba mahsul aldım. Rabbimin nasip ettiği tabii ki de. Şu otlar arkasından toplayacağım ama biraz video çekeyim diye bekliyorum. Bakın düşeceğim. Şöyle gördüklerimizi toplayacağım. Görüyorsunuz. Kenarlara atın, en sonunda işim bitince artık toparlar çöpe atarım. Ama kurtlara neydim? Güvercin tersi de var burada arkadaşlar. Bu yıl bilmiyorum artık bahçe yanar da olmaz mı? Yoksa daha mı iyi olur? Tabii Rabbimin nasip ettiği ne kadar varsa kısmetimizde. Kısmette yoksa hiçbir şekilde bir çare yok maalesef. Orada pırasalarım vardı. Soğuk almış 2-3 taneydi. Ne oldu? Kaldı mı ki? Ucunu bir temizliyor mu? Ama ne örüyorsun kız Sultuş? Nasıl korktum ya? Allah iyiliğini versin değil mi? Ne ara geldin? Baba yanına koy bir de Ömer'e birim ekmekten. Asıl sen çek Ömer'e ekmek verin ya.
Nasıl böyle mi?
Ha öyle.
Bana çıkacak fazla.
İplik var iplik. İpliği al, iplik var iplik. İpliği alın ipliği tekere İpliğe.
Bir
Anlamadım. Hayır değil mi diyor? Takıldı. Niye diyorsun ya?
Kaç aldınız abi? Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam 28 buçuğa.
Güle güle kullanın. Kaç?
28 buçuğa.
İyi, ucuz almışsınız siz. Burada niye 32'ye aldı ya? Kaç beygir? 110 diyordu 12, 111.
7
Ama
beygir.
Maşallah. E?
7 beygir, 7 beygir.
Ha, 7 beygir. Burada'nınki de 112, 111 beygirmiş.
Hadi bekleyin.
He. O 32 milyar almış. O, ama tekeri yok onunkinin de. 35 demişler. Maşallah iyi canım bak sürüyor. İyi derinde geçiyor.
Yeter he.
He.
İyi ya bunun makası tamam.
Nereye gittirecek adamlar?
Nereden aldınız? Buradan mı Aksaray'dan mı?
Aksaray sanayiden. Bayisini aldı, bayisini.
He, iyi iyi. Güle güle kullanın inşallah.
Arkadaşlar bunlar daha fazla olur.
He can. Nasıl getirdiniz ya, arabanıza mı koydunuz?
Evet.
Nail'in arabası.
Aile arabası aldı ya onu. Koltuğu yatırdı.
İşlerin sesine var hani şuradan İçinde.
Aman ben de onu kabağın çiğsi sanıyordum. Topu.
Ya şöyle.
He. Çekme toprak ya, acayip iyi maşallah.
Toprağımız iyi canım.
Ama çok hatta yani yakarlar ya.
Dönmez, dönmez.
Kalan dönmedi mi de abi üstünden bir sene geçti ya.
Dön.
Sana geçti daha. Şu işlesine ya, şu güvercin kesin.
He, onu atmasalar.
Hiç olmaz sana.
Seninkini de yapacak mı? Sürecek mi? Ama tam öğlenin sıcağında susar. Niye ikindi niye çıkmamış? Susar ince
Oraya bir oturdu ya,
onu denemek amacına çıktı da. He he, iyi geçiyor maşallah. Bir de tavı ya tavı.
Mansur. Otlar al otları. Ömer gibi sağlık olsun. Onlar al. Bir de burada var ya burada.
Açılır mı? Açılır.
Kaç kalıyor?
Değil mi?
Evet. Tavuklar saldım şimdi.
Ben de saldım.
Giderken salacaktım da gelmiş tavan
Bir sinirli şeysin. Gelsinler gelsinler.
Sağ olasın Satı.
Oluyor musun?
Öyle öyle.
Az kaldı.
He. Şu pırasanın olduğu yer iyi olmamış şu köşe.
Öyle mi?
He.
Bura varamadı ya.
Bir daha süre. Şöyle süre bir de.
He, bir de öyle gitsin.
Evet.
İyi geçiyor maşallah.
Sözü diyor maşallah.
He.
Toprak iyi ondan.
Başlıyor.
Başlar. Her tarafta var daha da onun üstünü bir daha geçerim gayrı. Tam zamanında bugün bahçenin sürmesi valla.
Bizimki de.
Seninki de tam vaktinde oldu.
Bizimki de sertleşmiş. Bucuk ya.
Aman ha.
Seninki iyi.
Bizdeki boz toprak ondan. Bizdeki kırmızı olduğundan.
He he.
Bizimki bir de kızıl olduğundan koğuşak oluyor.
He.
Bu çok. Şu pime denk gelmesin. Onlar kırar dişiydi. Çarpmadık da yine de.
Çivi var çivi.
Ayrıklı mı ya da?
Hadi güle güle kullan.
O ayrıklar al Hasan'ım, onlar alın, yüksel onun diğerleri.
Bura bu kadar ya.
Şu
İyi oldu iyi.
Onlar ayrı herhalde.
karşısındaki hiç otlar neydim çıkmıyor Hasan. Şu en köşe var ya, pırasaların olduğu yer.
Ha? He.
Oradakileri hiç sökemedim hiçbir şey. Oradan bir daha geç istersen.
Şuradan mı?
Hı hı.
Koşeyi varamadın ya.
O köşeden hiç şey olmamış.
He, oraya döndük ya şeyin
He, orası öyle
He, bir daha yap
Böyle
düzlüğüne git.
bakalım.
O acemiliğine denk geldi kalan.
düz gidim o zaman bir de şöyle.
Bir öğlenir yapar öyle.
Tarafa bak.
He.
Evet.
Ya öyle etmezsin dönelim de.
Murat'a şu iki teker almamış işte.
O da zor olur ama. Geç motu da getirip götürecek de.
35 lira istemişler o zaman.
Aman ha. Ömer'im gölgeye otur annem, gölgeye, sıcak hava.
Bir de üzerinden taşlarla otlar toplarım. Araya hep dolmuş uçlar var ya, ayrıkla otla. Bu toprak şeyin arkadaşlar, bağların toprağı. Eskiden üzüm bağları yaparlarmışmış. Oradan getirmiş topraklarımızı. O da oraların tüm ayrığıdır, otudur, çöpüdür, her şey geldi. Geçen yıl temizledim ama bu böyle devamlı sürer. Şey geçmez öyle. Kökleri hemen gitmez ha deyince. Mini bahçemin sürülüşü tamamdır. Bir de şu arka taraftaki ağaçlarımızın ara kısımları sürülecek canlar. Oralarda otlanıyor. Geçen yıl oraya nohut ektim. Kavun ektim, karpuz ektim, çilek ektim. Patlıcan ektim. Orada her şey vardı. O tarafta bahçemde ama bu sene yapmayacağım o tarafa. Çünkü çeşmeyle suladığım için o kadar zor oldu ki bana geçen yıl. Yine de elhamdülillah oradan da nasibimizi aldık. Ama gerçekten çok zordu. Ağaçlar bir yandan suluyorum. Çeşme suyu zaten bir ağacı 5 dakika 10 dakika sürüyor. O yaptığım evciklerinin dolması. Bunlar bozuldu da şimdi. Hasan'a diyorum şu taraftan kepçeyi takalım diyorum. Size o tarafta göstereyim. Hasan sürekli sürülecek yerlerden bahsedeyim. Telefon nasıl ısınmış? Şöyle. Köpüşlerimizin altlarını üstlerini temizliyor ama bir gün sürüyor arkadaşlar. Hemen kirleniyor tekrar. Dur köpüş dur. Bu köpeklerin korkusuna doğalgazımızı yazmaya da gelemiyor adamlar. Bakın görüyorsunuz. Şunlar rüzgarla yine uçmuş bu tarafa, hep toplamıştım. Şuradakiler canlar geçenki videoda çok kalabalık gibi görünmüş. Bunlar hep torbalanmış hurdalar. Elimize geçeni ortaya atmaktansa böyle torbaladım bunları. Öylece satılacak. Tabii şu bir iki tane ortaya düşenler var. Hasan'a diyorum şu taşları buradan kepçenin al diyorum. O tarafa. Bunları buradan kaldıralım. O taşlar buraya koysun Hasan. Bunlar biz niye buraya koyduk canlar? Şundan dolayı şu evin etrafına telebeton yapılacak kenar kısımlarına. Bunları da onun içine dolduracağız aslında. Bunlar da yine lazım ama şu anda bahçeyi sürmek daha şey önde geliyor. Belki bu yıl onu yaptırabilir miyiz, yaptıramaz mıyız bilmiyorum. Bakacağız artık. Şu taşlar buradan gidecek. Burası sürülecek. Bir de şu ağaçlarımın iç kısmı. Bu yıl şu ağacımız kurudu. Bu tutmadı arkadaşlar. Hepsi tuttu. Burası ağaç bahçem. O taraf mini bahçem. Nasıl karanlık çöktü kameraya. Bildiğiniz gibi canlar. Şurada patlıcanlarım vardı. Ellerim toprağına. Orada çilekler vardı. Şurada salatalıklarım vardı. Bir tarafında kavun vardı. Şurada karpuzlar vardı. O taraf hep nohuttu boydan boyuna. Nohut da yok ettim. Bu sene hiç öyle bir şey dokunmayacağım. Çünkü hiçbir tatlı yemedik şöyle. Olmadı.
Ben biraz geç ekmişim. O kadar tek tek de uğraştım ekerken ama yine de olmadı. Kısmet de yokmuş. Öyle canlar. Şuraya da çekirdek ekmiştim. Bakın çekirdeğin ağaçları hala duruyor orada. Her tarafı değerlendirmiştim. Bu yıl sadece mini bahçemle ilgileneceğim.
Evet arkadaşlar, öbür taraf bitti. Zaten ufaktı biliyorsun. Şimdi bu tarafa geçtik. Şöyle dalların dibinden ağrı. Buralarda açacağız. Ardından tekrardan şu şeylerini geri yapacağız arkadaşlar. Şu dal tutmadı dediler sadece şu. Burada arkadaşlar bir sadece şu dal tutmadı. Geri kalan hepsi yeşerdiydi, tuttu yani.
Giderken çok diplerinden gidiyorum. Bilmiyorum bunda bir sıkıntısı olur mu? Şunların da çok, çok dibini öyle kazındırdım.
Yok bir şey olmaz.
Köklerini de alır mı bilmiyorum.
Tabanda ya üstten öyle. Fazla oraya bastırmam. Oraya gelince üstten gidiyorum. Buralar arkadaşlar tekrardan dalların diplerini şey yapacağız. Böyle golek yapacağız.
Şuralarda bağ çubuklarımız var arkadaşlar. 1, 2, 3 tane. O yüzden o köşelere pek girilmedi.
He, onlar bir küreyle de şey derik ya.
Geçen yıl toprak getirmeye gittiğimizde onları da oradan söküp getirmiştik. Tuttuydu da. Koca koca yapraklar oldu bu sene.
He.
İnşallah yine olursa bayağı büyür. Şöyle duvara bağlayacağım eğer olursa. Nasip.
Meyve olur mu ki bu sene burada?
Sanmam daha anca.
Bilemem.
Ama anne gibi nasıl oldu ya bu sene? Nasıl kayısı vardı maşallah.
Ummadığın taş başı. Belki de olur iyiyse şeyse.
Arkadaşlar bir de şu dış tarafa toprak getireyim diyorum Hasan'a bugün elimizdeymişken. Perşembe günü oraya da.
Bugün.
He.
Bugün <laughs> hakikaten traktörün aküsü çalışmıyor ki daha kaç gündür çalışmıyor, bitmiş.
Hı?
Babam da yüksel almaya gitti arkadaşlar. Biraz da benzin alacak. Belki tavan hem yapar diye hiç daha sürmedik ya, yaptırmayalım diye. Yani bitmeden koyalım benzin diye. Durum böyle. Bittiği halinde göstereyim size.
Duvarların üstüne döşüyor arkadaşlar taşlarda. Şimdi ben arkaya geçeceğim. Onları hep toplayacağım. Çöpe atacağım.
Evet, onlar da çıkan
Sen şu kovayı duvarın üstüne koy, ben bu tarafa geçeyim.
şu orayı işiteceğim biliyor musun? Orayı kazdılar ya şey için, doğalgaz için. Ora
Bu ağacı sulayamadım ben mesela şu zaman.
şu toprağı mesela şu tarafa atacağım, orayı düzleyeceğim geri. Kepçe kazdığından orayı şey etmiş, bozmuş.
Ora bozuldu.
Bu tarafın şey şu tarafa duruyor biliyor musun? O tarafa durması lazım. Öyle düz.
Eğimli.
Hı?
Eğimli. Ben anca bu kadar yapabildim.
Meyilli.
3 motor toprak serdim ben buraya tek başıma. Hem dalların dibine yaptım. Bir yandan toprağı serdim.
De meyilli bu şeyde.
3 motor mu 4 motor muydu? 1, 2, 3, 4 motor bir de şurada. 4 motor toprak serdim ben buraya.
Buraya.
He? 3 müydü?
Dur. Bilmiyorum ki o kadar getirmedik herhalde ya.
Çoktu. Her şeye bir şura döktük. Bir şura döktük. Ortalarına döktük ya toprağı.
Dışarı döktük. Buraya at dedim kepçeyle de.
Belki de bilmiyorum 3 motordur ya da 2 bilmiyorum ama.
Durum böyle arkadaşlar. İyi oluyor makineyle de. Önceden arkadaşlar ben hatırlıyorum. Bir küreyle başlardık. 2-3 kişi olurduk. Bahçeler öyle billenirdi. Şimdi kalan her şeyin kolay çıktı bundan.
Aynen öyle.
Tek başına bu billiyor mesela kaç kişinin billeyeceğini. Bunu billesen ki 3 kişi mesela şuraya akşama kadar yaparsan bu hemen yapıyor.
Sen o kovayı kaldır bak.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Yat dedim, biraz uyumuşsun arkadaşlar. Bugün bayağı susa dedim. Geçenlerde yaz günü orucu gibi olmuyordu. Eski oruçlar gibi değil diyordum. Hiç susanmıyor diyordum. Bugün vallahi biraz çalıştık. Sıcak olduğu için o şeyi bir de motor adam şey yapıyoruz.
Dışarıdaydık ya.
Toprak şey çamur gibi ya babam buradan oradan hep. Cansu da yemeğimizi hazırlamış arkadaşlar. Salatamız var. Ondan sonra cacık var.
Domates çorbamız var. Çorba ekmek kızarttım. Sonra patates oturtmamda.
Patatesli yemeğimiz var.
Patates oturtmamız var.
Evet.
Cacığımız, salatamız Rabbim ne nasip ettiyse elhamdülillah. Gül şerbetimiz, Ramazan şerbeti. Daha açmadık bunu da.
En sevdiğim.
Oruçta hepsi iyi gidiyor valla.
Değil mi? Şu çorbayı çok sevdik
Anne,
Rabbim verdiğine çok
mesela.
bu şerbeti satılır mı Ramazan'dan sonra?
şükür. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul eylesin arkadaşlar. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.
Dökmen anne.
Biz de açtık. Bazı yerlerde açmayanlar var.
Tekrardan hayırlı Ramazanlar tekrardan.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.